Merhaba değerli izleyicilerim, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugün de sizlere başarılı aktörümüz Akın Akınöz'den ve sevgilisi Sandra Pestemalciyan'dan yepyeni görüntüler, mutlu paylaşımlar sunacağım. Sosyal medya gündemini zapt eden, ilişkileri devam eden ikilinin en son görüntülerini izlemek için kanalımı izlemeyi, like edip bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.